İyi. Peki paralel bir evrende Jahrein olma ihtimaliniz nedir?
Kim?
Paralel bir evrende Jahrein olma ihtimaliniz nedir?
Bekar, bekar değilim, evliyim.
Paralel bir... Bir saniye dur ananı. Paralel... Bir saniye dur.
Merhaba chat. Merhaba.
Sıkıştım. Giriyor, B giriyor, gelin, B gelin, B gelin.
B giriyor, B giriyor.
Biri düştü.
Ne oldu lan?
Oğlum sen ne insanları
Hata mı verdi?
otuz dakika ban yedim hocam. Kim öldü? Bizden biri mi öldü?
Olayım yani daha yüzünüz yeni ortaya çıkmaya başlamış, yaptığınız şeyler bakın. Abi, what's up İsrail? You're from Israel.
Yeah.
<laughs> Fuck İsrail.
Fuck you.
Kaan oynar orayı.
Ben öldüm.
Bas bas, önüne gelen bütün tuşlara tıkla Kaan, helal.
Kanka bana fight yaparken amına koyayım spiker gibi konuşuyorsun arkamda.
Of.
Mikrofonu bozacak bu, mikrofonu bozacak.
Eren çok güzel geliyor lan.
Bak. Böyle alıyorum tamam mı?
Eray böyle insan gibi yerlerine sürüyor.
Kanka bunun, kanka bunun var ya müptelası oluyorsun yemin ederim bak. Bırakamıyorsun. Dur, hızını arttıracağım.
Ben bunu ben yapmıştım biliyor musun?
Tamam öldü bu. Çarım yürümüyor. What?
Siz beni vurduğunuzda yön vereceğim, tamam mı?
Okey. Aldım silahımı. Şimdi bekliyorum. Hazırım.
Baya öne doğru zıplayıp atlayacağım. Ayık olun.
Zıplama, dur yani böyle ileri doğru gitmeye devam etme. Düz in.
Tamam canım, onu yapacağım zaten. Lanet olsun ya. Ben bu takımla var ya ülkeleri fethederim ya.
Tabii efendim.
Büyük oynadım Allah çarpsın.
Gözlerini kapatalım.
Getir canı bir.
Ananı sikeyim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Orucu açtık, tatlı yemeğe geldiniz. Ben sana tatlı yedireceğim. Ama aşağıdaki tatlı.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Neyse Aziz'im yüz bin. Şaka yaptım kuzum, şaka şaka. Dehreyi.
Direkt anlatınca da oluyor fark etmez.
Gartic iyi oydu herhalde.
Yok.
Bir anlatıyor mu bilmiyorum.
Ya ne izliyorsun amına koyayım.
Abi ya.
Gartic o, Gartic.
Sen ne zaman geldin?
Siktir.
Hello babe.
Alaturka vardır. Arar onu yani.
E, yarın ben yarın şeye gidiyoruz Jahrein'le iftara gidiyoruz.
O vardır yani. O kültür oturmuştur içine.
Tabii tabii oturdu.
<laughs>
<laughs> Yarın işte Jaho, ben, işte Etsu vesaire birkaç daha yayıncı arkadaş.
Etsu Efendim abi?
İftara gidiyoruz.
Mercimeği uzat.
<laughs>
Oha dayı, mercimeğe bak sen. Nasıl ya? Hmm, Etsu, limon var mı bunda? Efendim abi? Limon diyorum, var mı bunda? Sıktım abi. Oha dayı, ekşi bu.
Salak.
Bro, do you want one more try?
No.
Okay, enough.
Enough.
Do you?
Mm.
Yeah. Are you oruç?
Are you disco? Dil de biliyor pezevenk. Bak görüyor musun?
Efor, harman yumuşak içim. yüzde yüz kaliteli yerli Karadeniz çayı. Şey nerede? Tirebolu. Hep Tirebolu çıkıyordu. Sonra Tirebolu bana koliyle çay yolluyordu. Videoda gösterdim diye. Efor bak.
Efor. E- Amanı sikeyim, ne oldu lan? Ya bunu ne zamandır atmıyordu kimse, korktum ya. Harbiden kırıldı sandım bir şey, altıma işiyordum.
Arkadaşlar Allah size karşınıza oturdu, karşınıza oturttuğunuzda şöyle bakan manitalar nasip etsin.
<laughs> Amin. Amin.
Ne o da main.
B open, B open dön dönenlere duyurulur.
Main, main.
Markette.
Ananı. Kanka çocuk pik attı ya.
Baron kim kanka?
Geldi.
Ben niye bomba atıyorum ki amına koyayım ya?
İyisin lan. Kör o.
Dostlarımı yok
Orta revive'ladı. Main'e vurman lazım. Helal. Andre buna T P.
Yok
Aa, oğlum ne yaptın? Oğlum ne avradını?
Ananı avradını.
Derken.
Derken.
Çok iyi oğlum. Çok iyi.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyorsunuz. Sonra izleyin. Bak. Tek gibi kalktı.
Flash out.
Abicim şöyle havaya atınca ense bozana, yere atınca erken kör oluyor. Anlık pik atıp vurup kaçabiliyor.
Right side, right side.
Senin o abicim yapan parmaklarını götüne sokarım. Orospunun evladı. Senin ananı bir sikerim. Tamam mı?
Yok edemezsiniz.
Ne olduğunu şaşırdım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Viskinin son damlası. Allah kabul etsin demiş. Viskinin son damlası. Amin kardeşim.
Ama e, biraz uykum geldi.
Düşman yerde.
Kalın.
Gidiyor. elli beş.
Şeyden bekle.
Bir canım var benim Fero.
Kaydı öldü. Helal lan. Ne?
Çıktım.
Bir düşman kaldı.
O da yanındaydı. Helal helal helal.
Abi sallanma ya. Bayağı sallanma.
Oğlum bıraktığım yer mi yanlış? Bir dakika ben şimdi... Bir dakika. Bir dakika ilk başta şu atlamayı bir çözelim. Bir dakika.
He?
He dedin yarrağımı yedi.
Ben her gün bir saat yürüyorum ya dışarıda. Caminin etrafında yürüyorum. Bayağı da güzel ve büyük bir cami. Hatta bir gün fotoğrafını attım hatırlıyorsanız. Dün yürürken yatsı okunmaya başladı. Üçüncü turdaydım. Bacaklarım ağrıyordu. Aha dedim. E, Bart buff bastı, okudu ve güçlendim dedim. İki tur daha attım. Fena bir buff bastı yani yatsı ezanı.
Adamın dibisin abi.
Eyvallah reis.
Adam ne kadar tatlı lan.
Abi dur gitme ya.
He, söyle dostum.
Sohbet edelim.
He.
Sohbet edelim.
Ne edelim sohbet?
Abi e, Baran'ın anasını götten sik.
Göstereceğim. Öncelikle oyunu kabul ediyoruz. Mod alımını şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Öncelikle chat'e yazı yazıyorsunuz ve ben gözlerimi kapatıyorum. Şu şekilde arkadaşlar.
Oğlum o ne ya, ciddi misin sen kanka?
Şu şekilde gözlerimizi kapatıyoruz. Ve rastgele chatte bir yerlere tıklıyoruz.
A few moments later.
Evet. Hearted C K'ya.
Ben arkadaşlar bu soruya güzel bir cevabım var. Ben Ebonivon diyorum. Çünkü Ebo'yu ben hayatımda çok bambaşka bir noktaya koydum. Ee, çok değer verdim. Yarın bir gün aramızda bir problem olursa çok üzüleceğim. Ve e, o yüzden Ebo ile hiç tanışmamak isterdim ki bu kadar değer vermeyeyim kardeşime. O yüzden Ebo diyorum.
Aa! Pardon. Pardon, pardon.
Düştün mü? Düştün mü?
Yok yok düşmedim. Düşmedim.
O kafa atışlar harika ya.
Oo, oo, Tüken Bey, dikkat edin düşeceksiniz.
Lazona sen neredesin?
Ah! tamam.
Lan bu geri sallanıyor orada. Hadi hadi iyisin iyisin.
Avradına ya. Ah! Dur dur.
Ay ay dur ne yapıyorsun?
Gö götümü çok kastım ya. Durun bir dakika.
Arkadaşlar günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. Kimisi toprak kadar kıymetli, kimisi bir ot kadar gereksiz. Herkes yaşıyor bir şekilde. Kimisi şerefli, kimisi şerefsiz.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve beni bu zamana kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah seneye kadar on bin aboneye ulaşırız, seviliyorsunuz. Bu arada hala abone olmayan varsa, abone olursa sevinirim.
Drama mapusunda Hasan, dostlar dinlesin. Drama mapusunu Hasan, evin mi sandın bre Hasan, evin mi sandın? Adam öldürmeyi Hasan, oyun mu sandın?
Adam öldürmeyi Hasan oyun mu sandı? Anne bitti.